Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu haksızlığa uğradığımızda neler yapabiliriz? Haksızlığa uğradığımız zaman aslında o haksızlığa karşı, o deneyime karşı verdiğimiz tepki bundan sonra ne kadar çok haksızlığa maruz kalıp kalmayacağımızı ya da uğradığımız haksızlıkların şiddetini belirleyen en önemli faktörlerden bir tanesi. Çünkü orada iki tane seçeneğim var. Ama bu iki tane seçeneği birazdan anlatacağım. Şimdi öncelikle birazcık konunun arka planına bakalım. Bu haksızlığa uğrama deneyimleri nereden geliyor? Hemen size kendi çocukluğumdan çok basit bir örnek vereyim. Benim çocukluğumda, yani 1980'lerde, 1980 doğumluyum. Şöyle 85, 86, 87 senelerinde hep sokağa çıkılıp top oynanırdı. Ve top oynanacağı zaman elbette ki takım seçilecek. Ben de mahallenin böyle cılız çocuğu olduğum için çok fazla seçilmezdim. Çoğu zaman seçilmediğim gibi bazen en son seçilirdim. Bazen de top benim olduğu için beni seçmek zorunda kalırlardı. Ve ben her seçilmediğimde, ki o anları çok net bir resim gibi hatırlıyorum şu anda bile, her seçilmediğimde kendimi bir haksızlığa uğramış gibi hissederdim. Ve tabii ki bu yeteri kadar tekrar ettiği zaman haksızlığa uğramak benim hayatımda rutin bir şeymiş gibi bir durum oluşuyor zihinde, bilinçaltında. Ve ondan sonraki hayatımızda da haksızlıkla ilgili bazı deneyimler karşımıza çıkıyor. Özellikle çocukluğunuza dair bir anıyı, bir negatif anıyı özellikle çok net resim gibi hatırlıyorsanız çok büyük ihtimalle o an içerisindeki yaşadığınız duygu ve deneyimin adı her neyse, işte haksızlık olabilir, değersizlik olabilir, sevgisizlik olabilir, ilgisizlik olabilir vesaire. Net bir şekilde duruyorsa hala zihninizde, çok büyük ihtimalle bilinçaltınızda onunla ilgili bir inanç oluşmuştur. Çünkü o sizde o kadar büyük bir etki yaratmış ki siz o anı her şeyle, bütün detaylarıyla hatırlıyorsunuz. Şimdi böyle bir inanca sahip olunca ne dedik? Hayatımız boyunca o inancın bir yansıması olarak da haksızlık deneyimleri yaşayıp duruyoruz. Ve genellikle insanların verdiği tepki ne oluyor? Buna ben de dahil son birkaç yıla kadar tabii ki. Yine haksızlığa uğradım. İşte yine şu şu bana haksızlık yaptı. Zaten bu haksızlıklar da hep beni buluyor gibi gibi sürekli olarak haksızlığa uğradığımızı vurgulayan tepkileri vermeye başlıyoruz. Ve bu son derece normal, son derece doğal. Çünkü o ana kadar bize hayatın anlatılış şekli itibariyle bize etrafımızdaki en yakınlarımızda kendileri haksızlığa uğradıkları zaman nasıl anlatıyorlar? Şu şu kişi bana haksızlık yaptı diye anlatıyor. Dolayısıyla biz de konuyu öyle zannediyoruz ve diyoruz ki evet şu şu kişi benim hakkımı yedi, işte benim hakkımı çaldı diyoruz. Bu şekilde düşündüğümüz zaman aslında iki şeye sebep vermiş oluyoruz. Birincisi, O haksızlık deneyiminin karşımıza çıkmasına sebep olan inancı biraz daha beslemiş oluyoruz. Çünkü vurgumuz hep nerede? Haksızlığa uğradım. Bana haksızlık yapıldı. Benim hakkım yendi. Bunları o kadar çok tekrar ediyoruz ki zaten orada var olan kuvvetli bir inancı güzelce besleyip güzelce daha da büyümesine sebep olmuş oluyoruz. Ve ikinci yaptığımız şey de bütün sorumluluğu, her şeyi karşı tarafa atıyoruz. O zaman da ne oluyor? Çözüm de karşı tarafta oluyor. Eğer sorumluluk karşı taraftaysa, olayın kökeni karşı taraftaysa o zaman ben konuyu nasıl çözebilirim ki? İşte bu iki tane nokta yüzünden bu döngüyü bir türlü kıramıyoruz. Hayatımızda karşımıza çıkan döngülerin sürekli olarak tekrar tekrar karşımıza çıkmasının en büyük sebebi o döngüyü kıracak tepkileri vermiyor olmamız aslında. Yani ben bir haksızlığa uğradığım zaman eğer şunu yapabilirsem ki bu noktadan itibaren de ben kendi hayatımda tırnak içerisinde haksızlığa uğradığım zaman neler yapıyorum bunu paylaşacağım. Belki bu şekilde sizler için de faydalı olabilir. Çünkü ben bunu yapmaya başladıktan sonra çok kısa bir süre içerisinde haksızlığa uğramamaya başladım. Bir şekilde öyle ya da böyle hakkımı mutlaka aldım. Ama nasıl? Birazcık açalım. Çünkü tam da düşündüğünüz gibi olmayabiliyor bazen her şey, biliyorsunuz hayatta. Birisinin bana haksızlık yaptığını düşünüyorsam ya da hakkımın yendiğine inanıyorsam, bir kere öncelikle yaptığım ilk şey bunu hiçbir şekilde böyle dile getirmiyorum. Haksızlığa uğradım, bana haksızlık yapıldı, hakkım yendi gibi cümleleri asla ve asla telaffuz etmiyorum. Öncelikle yaşanılan deneyimi çok daha nötr bir şekilde birazcık daha uzaktan bakarak gözlemlemeye çalışıyorum. Çünkü bir kere artık en derinde inanıyorum ki ve biliyorum ki yaşadığım her deneyim benim enerjimin bir yansıması olarak bana geri dönüyor. Dolayısıyla benim artık karşı tarafı suçlayarak kaybedecek bir vaktim yok. Benim için zamanım çok değerli. Çünkü hayatım çok değerli. Çünkü hayatı çok seviyorum. Ve bu hayatı mümkün olduğu kadar huzurlu bir şekilde yaşamak istiyorum. Ve bunun için de elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Bunun için de yaşadığım her türlü durumda bu deneyim bana benimle ilgili ne anlatıyor demeyi artık kendime bir misyon edindim ve bütün olaylara bu şekilde yaklaşmaya çalışıyorum. Arada bir, nadiren de olsa, bazen nadirenden biraz daha fazla da olsa elbette ki bir insani tepki o anda verebiliyorum. Kızabiliyorum, sinirlenebiliyorum, üzülebiliyorum, kırılabiliyorum ama bu çok kısa sürüyor. En çabuk şekilde hemen bakıyorum bu deneyim bana ne anlatıyor diye. Birinci aşama, haksızlığa uğradım konusunu asla ve asla telaffuz etmiyorum. İkinci nokta, kendime şunu hatırlatıyorum. Karşımdaki bana ne yaparsa yapsın, bana ne hissettirmeye çalışırsa çalışsın, Benim hayatıma yaşadığım her şey benim enerjimin geri dönüşü. O yüzden ben şu anda dahil olmak üzere bundan sonraki her an içerisinde enerjimi ne kadar pozitif ve yapıcı bir noktada tutabilirsem yaşadığım deneyimlerde bana aynen o şekilde geri yansıyacak. Dolayısıyla önce haksızlığı telaffuz etmeyip daha sonra kendi enerjimin geri dönüşünü bana hatırlatıp, kendime hatırlatıp enerjimi yukarıda tutmaya gayret gösteriyorum. En azından çok negatife kaçmamaya çalışıyorum. Bu ikisini neden söylüyorum? Çünkü bazen hepimiz insanız. Size de aynı şey olacak, bana da aynı şey oluyor. Bazen dediğim gibi hafif bir insani tarafınız devreye girip birazcık ego devreye girmek istiyor. Birazcık kontrolcü tarafımız devreye girmek istiyor ve azıcık bizi negatife doğru çekebiliyor. Ama kendime şunu hatırlatırsam bu negatif enerjinin bir geri dönüşü var Efe'cim, hakkında bulunsun dersem o negatifte fazla durmadan hemen kendimi daha pozitif tarafa çekmeye çalışıyorum. Bu önemli iki nokta. En önemli üçüncü nokta. Hayatta insanın hakkını alabilmesi demek. Bir başka deyişle yansıttığı enerjiyi geri alması demek. Çünkü sonuç itibariyle biz dışarıya ne yansıtıyorsak hakkımız olan şey, evrensel bir yasa olarak hakkımız olan şey o yansıttığımız enerjinin bize geri yansıması, onun karşılığını alabilmek. Şimdi bunun her zaman böyle olduğunu biliyoruz aslında. Sadece yaydığımız enerjinin her zaman çok farkında olmayabiliyoruz. Ama bu üçüncü noktada işte bu çok önemli. Evet, ben hakkımı alacağım ama benim o anda, o deneyim içerisinde hakkım olarak gördüğüm pozitif geri dönüşü almak istiyorsam o zaman ne yapmam gerekiyor? Asla ve asla evrenin bana hakkımı sadece ve sadece o deneyim ve kişi üzerinden vermeyecek kadar kısıtlı ve sınırlı bir gücü olmadığını hatırlamam gerekiyor. Çok uzun bir cümle olduğu için, düşüne düşüne cümleyi kurduğum için burayı tekrar söylüyorum. Eğer ben içinde bulunduğum bir deneyim içerisinde karşı taraftan beklediğim bir hareketi, bir hamleyi, bir eylemi, bir tepkiyi göremiyorsam ve bundan dolayı haksızlığa uğradığımı düşünecek gibiysem şunu hatırlamam lazım. Koskoca evrenin bana hakkım olanı verebilmesi için, iletebilmesi için tek kaynağı karşımdaki kişi ve tek kaynağı da o karşımdaki kişiyle yaşadığım deneyim asla değil.
Bazen az önce de ifade ettiğim gibi hayatta bazı şeyler beklediğimiz gibi olmuyor. Ama beklediğinizin dışında bir şeyler olduğu zaman siz o beklediğinizin dışında olmasından dolayı bir isyan moduna geçerseniz o zaman işte hem beklemediğiniz şekilde hem de beklediğiniz şekilde, ya daha doğrusu herhangi bir şekilde o istediğiniz pozitif geri dönüşü, hakkınız olduğuna inandığınız şeyi alamıyorsunuz. Asla ve asla karşıdaki kişiyle ilgili değil konu. Konu her zaman istisnasız bir şekilde tamamen bizimle ilgili. Yoksa ne özgür iradenin, ruhun özgür iradesinin bir anlamı olurdu, ne bunun adı kişisel gelişim olurdu, ne ruhsal gelişim olurdu. Her zaman konu tamamen bizim enerjimizle ilgili. Eğer ben yaşadığım bu tip haksızlık deneyimleri karşısında haksızlığa uğradığımı telaffuz etmeyi bırakıp, enerjimi pozitif tarafta koruyup, ondan sonra da en son ve en önemlisi hakkımı alabilmek için koskoca evrenin karşındaki kişiden çok daha fazla kaynağı olduğunu hatırlarsam ve o hakkımı alabilmek için bu sayede bunu aklımda tutarak kapılarımı açık tutabilirsem, işte o zaman öyle ya da böyle, oradan ya da buradan hakkımı mutlaka alacağım. Çok basit bir örnek verelim. Birisine belirli bir miktar para borç verdiniz. Mesela 10 bin lira bir borç verdiniz. Çünkü çok sevdiğiniz birisi ve o anda onu yapabilecek kadar maddi rahatlığınız vardı belki de ve verdiniz borcu, parayı. Tabii ki bu bir borç. Sonuçta o kişinin de size geri ödemesini bekliyorsunuz haklı olarak. Elbette ki en sağlıklısı her zaman birisine bir iyilik yapıyorsanız bunu tamamen beklentisiz ve karşılıksız bir şekilde yapmak. Neden en sağlıklısı bu? Çünkü gerçekten bu şekilde yapabilirseniz oradan hiçbir beklentiniz olmadığı için karşı taraftan hiçbir şekilde üzülme şansınız da yok. Ama çoğu zaman bunu yapamayabiliyoruz. Belki de sizin maddi koşullarınız o borcu verdiğiniz zamandan sonra farklı bir noktaya geldi ve 10 bin lira sizin için önemli bir miktar oldu artık. Ya da bir ödemeniz var, ihtiyacınız var ama karşınızdaki kişi de çok uzun süredir bu parayı vermiyor. Ve çok sevdiğiniz birisi olduğu için de konuyu açmaktan çekiniyorsunuz vesaire vesaire. Hikayeyi biliyorsunuz. Hepiniz benzer örneklerini hayatınızda yaşamışsınızdır belki de. Ama ben işte bu konuyla ilgili kendime 10 bin lira verdim, oradan 10 bin lira gelmedi diye şöyle dar bir koridor içerisinde bu olayı saklarsam, olayı sadece orada görürsem, o zaman elbette ki kendime haksızlığa uğramış ve hakkımı alamamış gibi hissederim. Ve asla da hakkımı alamayacağımı düşünürüm. Ve bunu düşündüğüm, buna inandığım için de asla da hakkımı alamam. Ama O 10 bin lira veya 10 bin liraya eşdeğer olacak, belki de çok daha fazlasına herhangi bir şeyi koskoca evren, Allah, Tanrı bana her türlü şekilde karşıma çıkartabilecek her türlü donanıma, her türlü imkana, sonsuz sayıda imkana sahip. O yüzden ben eğer karşımdaki kişi bunu veremiyorsa burada bu deneyim bana benimle ilgili ne anlatıyor diye önce bunu sormalıyım. Daha sonra haksızlığa uğradığımı telaffuz etmemeliyim. Enerjimi pozitif tarafta tutmalıyım. Çünkü karşımdaki insan sadece ve sadece benim enerjimin yansıması doğrultusunda benim senaryom içerisinde onun rolü neyse ancak onu oynayabilir. Ancak bu şekilde her şey benim hayatımda benim enerjimin bir yansıması olabilir. Benim özgür iradem varsa ve bu özgür irade sayesinde etrafa yaydığım enerjinin dönüşünde herkes benim senaryom içerisinde kendisine biçilen rolü oynuyor. Bu hepimiz için geçerli. Bir başkasıyla bir deneyim yaşadığımızda ben bir başkasının deneyimi içerisinde onun enerjisinin bana biçtiği rolü oynuyorum. Aynı deneyim içerisinde de benim enerjimin ona biçtiği rolü o kişi oynuyor. İşte bu kadar mükemmel bir sistem. Herkesin enerjisini birbirini karşılayacak şekilde ayarlayabilen inanılmaz bir sistemden bahsediyoruz. Ve bu koskoca sistemin size hakkınız olan şeyi iletebilmesi için o kadar çok imkanı var ki. Ama biz işte o haksızlığa uğradık. Karşı taraf bana böyle yaptı, şöyle yaptı. Zaten ben hep haksızlığa uğruyorum dediği zaman evrende bir fotokopi makinesi olarak ne diyor? Evet, sen hep haksızlığa uğruyorsun. Bu kişi de sana haksızlık yaptı. Buyur sana bu düşünceni daha da güçlü kılacak yeni haksızlık deneyimleri diyor. Çünkü evren bir fotokopi makinesi gibi çalışıyor. Umarım bundan sonra haksızlığa uğradığınızı hissederseniz bu videoda anlattıklarım şöyle kulağınızın köşesinde bir yerlerde duruyor olur ki o anda kendinizi durdurup daha farklı bir tepkiyle o deneyime sebep olan inançları besleyecek şekilde değil, tam tersine yeni bir inancın oluşmasını sağlayacak, size yeni bir yol açacak tepkileri verebilir hale gelirsiniz. Unutmayın ki yaşadığınız her deneyim karşısında verdiğiniz her tepki bir sonraki sefer o deneyimin karşınıza nasıl bir sıfatla çıkacağını çok net bir şekilde belirliyor. Daha mı kuvvetli çıkacak yoksa birazcık daha zayıf bir şekilde mi çıkacak? Yaşadığımız deneyimlere, özellikle döngüde olan deneyimlere farklı tepkiler verdiğimiz zaman o zaman o döngüleri de yavaş yavaş kırmaya başladığımızı ve o döngülerin deneyimlerinin karşımıza çok daha zayıf bir şekilde çıkmaya başladığını lütfen unutmayın. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.